Sonic Exe'deki en korkunç jumpscare'ler. Eğer Sonic Exe'nin rüyana girmemesini istiyorsan videomuzu beğen ve kanala abone ol. Artık çıkma, senin gözlerine de sana da. Ne gülüyorsun oğlum, ne gülüyorsun? Psikopat mısın? Ne oldu?
Hayır, bu değil.
Gitmesini. Hayır! Oğlum bu oyun korkudan daha çok <laughs> kanser edici bir oyun. Dostum, ha Sonic tamam mı? Madem Sonic iyiydi neden çıkmadı Sonic 2? İşte Sonic berbatsın. Zıplayamıyorsun. Anladın mı? Buradan atlasam. Ah tamam. Buradan en azından gidebiliyormuşum. Ha böyle zıplıyorum. Okey. Eğlenceli bu arada ha. Şuradan hop. Ne haber köstebek adam? Nasıl? Aa, ne yapıyorsun? Öl. Ölmeye mahkumsun lanet ha? Wow, hepsini katlediyorum baya baya sorgusuz Dostum o parayı ne kadar zor kazandım biliyor musun? Para ne kadar zor kazanılıyor bu zamanda. Checkpoint. Hop. Ah be Sonic. Ah be Sonic. Denizde sadece ölü bedeni. Bazen sorgulamamak gerek arkadaşlar. Bazı şeyleri. Ha. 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 Tamam. Ayrı bir son var mı acaba diye bir an düşündüm ama yıllardır oynayamadım Sonic şeyini atıyorum burada. Vallahi bu arada internette Flash oyunu olarak bulmaya çalışın. Flash'ın desteklemediği için ya da sitenin boktanlığından dolayı oyunlar 3080 Ti'de bile kasıyor. Ve ben oynayamadım bu oyunları. Ama bu oyun vallahi uzun süredir oynayamadım. Sonic açlığımı bir tık bitirdi. Bir tık ucundan. Eğlenceli yani. Wow. Sonic neden Sonic'i avlamak ister ki? Ben onu anlamadım. Gotta go fast man. Gotta go fast. Sadece koş. Wow. Biliyorum, bu filmi izledim. Doctor Strange 2 değil mi bu? Paralel evrenlerdeki Sonic'ler birbirlerini avlamaya falan çalışıyor. Biliyorum evet. Neden Sonic Sonic'i avlar? Sadece bir soru. Öyle bakma. Lan?
Ha. Oğlum webcam'ime neden erişmeye çalıştın ki şimdi? Webcam'im zaten açık, yayındayız. Oha bir dakika lan. Oğlum ne oluyor şu an? Burada internetimin oyun tarafından kesildiğini düşünüyorum ama biri bana telif atmış. Telif Google görsellerden Sonic görselleri bulmaya çalışıyorum ve videonun kapağında da bir görsel telifliymiş ve yanlışlıkla <laughs> telif yemişim, kapanmış. Ama acayip bir deneyim oldu benim için. Ve internet gitti sandım. O sırada uyarı geldi. Oyun uyarı verdi. Dedim ki ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oyun beni ele geçiriyor dedim. Yani telifi yiyebileceğim en güzel yerde yedim. O kadar zevkliydi ki ve oyun bunu ayarladı sandım. Şu an bu Sonic exe oynayan hiç kimse benim yaşadığım bu deneyimlediğim şeyi deneyimlememiştir. Let's go, let's go, let's go. Evet, webcam'e erişim reddedildi. Ha, tamam. Bu ne şimdi? Oyun zoomlandı bu arada. Wow. Tamam. Tamam. Ben bile hareket